Nedir aşıklık dedi aşkı arayan biri. Yemez içmezler lakin nasıl dururlar diri? Kime aşık demeli, kim ola aşkın eri? Derler ki aşkı tadan ebedi ölmez imiş. Dedim olur mu aşkın tarif etmek cismini? Aşk bir garip ahvaldir, bulamazsın resmini. Kalp titrer, göz kamaşır andıkça yar ismini. Aşık yarinden gayri kimseyi görmez imiş. Aşk düşünce gönüle unutturur kârını. Kınanmaktan çekinmez, terk edersin arını. Kurban diye maşuğa bırakıp tüm barını, ne yana dönerse aşk öteyi görmez imiş. Tanırsın söylenince aşık yanık seslidir. Hasrettir güzel söze.